Türk milleti Ali Cenab bir millet. Nerede dünyanın neresinde ezilen bir millet olmuş, bir halk olmuş. Her daim Türkler o ezilen milletin ve halkın yanında ve arkasında olmuşlar. Bir tarafta dindaşlarımız, bir tarafta ırktaşlarımız var. Yanı başımızda dünyada lazerlerle, tanklarla, toplarla, füzelerle, sukutlarla mücadele eden bir İsrail. Hemen yanında öbür tarafta bir Çin'den bahsediyoruz. Ve bunun karşısında sapan haricinde kendisini savunma yeteneği olmayan iki halktan bahsediyoruz. Maalesef bir katliamdan, bir soykırımdan bahsediyoruz. Kozan olarak, Kozanlılar olarak biz de bu soykırımın karşısında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek için hep bir araya geldik. Allah onlara bir kez daha yardımcılar olsun. Şimdiye kadar bu uğurda şehitlik mertebesine ulaşan, şehadet mertebesine ulaşan şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet dilerken kalanlara Allah güç kuvvet versin diyoruz. Tüm Türkiye onların arkasındayız. Tüm Türkiye onların yanındayız. Dünya beşten büyüktür.
Türk beklenendir, Türk vefalıdır, Türk özlenendir, Türk duyarlıdır. Dünyanın neresinde olursa olsun, Doğu Türkistan'da, Gazze'de, Filistin'de, Arakan'da tüm mazlum ve muhtaç kardeşlerimin her zaman yanındayız. Tüm Türk devletiyle ve milletiyle, insanıyla her zaman bir mazlumun yanındadır. Ve asırlardır olan tarihimizde bugün de gördük ki Kozan'da tüm halkımız Gazze'ye ve Doğu Türkistan'a, mazlum devletlere destek çıkmıştır. Bizler de onların yanındayız.